Eta S Q L S Y S'de yeni bir şirket açacağız. Bunun için Eta V sekiz S Q L S Y S kısa yoluna tıklanır. Master Code E T A olarak büyük harflerle yalnız girilir. Şifre kısmı boş bırakılır. Açılan ekranda sistem işlemleri, şirket işlemleri ve şirket açma kısımlarına tıklanır. Buraya Türkçe karakter kullanılmadan bir şirket kodu yazılır. D N M sıfır sıfır bir numaralı şirket kodumuz olsun. Daha sonra şirketin kısa ismi yazılır. Dönemi otomatikman kendisi alacaktır arkadaşlar. Çalışma dönemi de kendisi otomatikman alacaktır. Buradan bu şirketle beraber çalışmasını istediğimiz modüller seçilir. Daha sonra F iki kayıt tuşuna basılıp ekrandaki bilgiyi kaydediyorum. Emin misin? Evet. Hızlı şablon oluşturularak şirketimizin veri tabanının kurulmasına hayır diyoruz. Yeni tablo oluşturulma işlemi sonunda tek düzen hesap planının kendiliğinden açılmasını ister misiniz? Evet, istiyoruz. yedi A grubu hesaplarını kullanmasını istiyoruz ve tamama tıkladıktan sonra program bizim yeni şirketimizin veri tabanını ve dosyalarını oluşturmaya başlamıştır. Kayıt tamamlandı, geldi.